Ben röportajları zamanında teslim ediyorum.
Fotoğraflar gecikiyor şekerim.
Şesu kıyafetleri mağazalardan gününde toplamıyor ki.
Anam ne yapayım? Sağ olsun bir araç istiyoruz. Burhan Bey'in onay vermesi en az 3 gün.
Arkadaşlar böyle karşılıklı suçlamalarla nereye kadar? Ofisin içerisinde negatif elektrik toplanıyor. Doğru muyum Yaprak Hanım?
Yok yok. Ben biliyorum ne yapacağımı. En son Londra'ya gittiğimde bir şirkette anlatmışlardı. Onu deneyeceğim.
Toptan işten çıkarma falan değil değil mi Saadettin Bey?
<laughs> Yok canım, olur mu? Ben sizin gibi ucuz elemanı nerede bulurum ya? <laughs> Bakmışlar ki her birim ötekini suçluyor. Kimse diğerinin işine saygı göstermiyor. Herkesi birkaç günlüğüne ötekinin işine yerleştirmişler.
Nasıl yani? Bir dakika şimdi. <laughs> Ya mesela Fatoş çay ocağına geçecek. Ben moda editörlüğü falan yapacağım yani. Onun gibi bir şey mi olur?
Aynen öyle.
<laughs> Kim inanır canım buna?
Dur canım dur. Espri yapma şimdi. Arkadaşlar kura çekeceksiniz. Mesela 3 günlüğüne herkes ötekinin işini yapacak. Yani herkes şey kuracak. Şey kuracak ya. Empati.
Oo, o kelimenin modası çoktan geçti Saadettin Bey.
Fatoş Hanım, ben patronum. Benim söylediğimin modası hiçbir zaman geçmez. <laughs> Hadi arkadaşlar, kura çekin. Ben daha sonra gelip kontrol edeceğim sizi.
<laughs> Tombalacı İzmir işi değil değil mi bu?
Ay Şesu ver şunu. Evet çekiyorum, çektim. Aslı çıktı çocuklar. Röportaj yapacağım. Oh ne rahat.
Rahat derken?
Ben çekiyorum. Aa, <laughs> Fatoş çıktı Fatoş. Ben genel yayın yönetmeni oldum. <laughs>
İyi tamam, fazla sevinme. 3 gün sürecek zaten. Dur bir de ben çekeyim bakayım kim çıkacak. Aa Yaprak. Moda çekimlerimi yapacağım şimdi ben.
Mankenlerin kaprisleriyle biraz da sen uğraş.
Artık çekeceğiz. Başa gelen çekilir.
Ben çekiyorum. Şesu çıktı çocuklar ya. Abi şansa bak.
Çaylarımız, kahvelerimiz kimdenmiş? Aslı Hanımcığımdan. Sarı, koş bakayım, koş, koş. Köşeden bana somonlu salata kap gel. Hadi, naş, hadi.
Ya inanmıyorum sana ya. Ne gülüyorsunuz ya? Bir dakika ya. Buradaki üretim zinciri içindeki benim fonksiyonum bu mu yani? Çay kahve getir götür mü? Böyle mi senin?
Olur mu ya? Şey de yapıyor çocuk. Aa, ne? Söyle adını.
Bitki çayı yapıyor yaprağı.
Ha?
Ben çekiyorum, nefeslerinizi tutun. Dan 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 dan. Selin çıktı.
Oo, hadi bakalım siz de tatile gidiyorsunuz Burhan abi.
Ne demek şesut bu ya? Olur mu öyle şey? Selin Hanım bizim dergimizin vazgeçilmez bir elemanıdır. Patronun kızı diye nedir bu zengin düşmanlığı, servet düşmanlığı? Ki ben bunlardan çok çektim buraların çocuğu olduğum için.
Peki Selin ne iş yapıyor Burhan Bey?
Efendim? Selin burada işte dergiler geliyor filan. Ben teknik konulara pek hakim olamadığım için bilemeyeceğim.
Şimdi Burhan abi, ben buraya gelen krem, allık ve kozmetik bu tarz ürünleri deniyorum. Tamam mı? Sonra benim bir sayfam var. Bu denediğim ürünleri o sayfamda işte şunun kokusu güzel, bunun dokusu güzel, bu şöyle, bu böyle diye yazıyorum. Olay bu.
Çok güzel. Bence tüketiciye müthiş bir hizmet.
Eh o zaman Selin'e de Burhan'ın işi kalıyor yani idari müdürlük. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah.
Buyurun.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.